Nergis! Nergis! Bana bir kahve verir misin şu kitaptan?
Buyurun hanımım.
Şu kitaptan bir kahve verir misin?
Sade mi olsun?
Evet sade.
Ben alayım. Buyurun hanım. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok.
Ben bugün sizden izin alabilir miyim?
Hı hı. Tabii ki. Evet.
Tamam. Ben alayım.
Zaten bugün köye gidiyorum.
Tamam. O zaman ben sizin eşyalarınızı hazırlayayım.
Tabii ki.
Şöyle. Tamam, hazır.
Verin bakalım.
Tabii ki.
Benim büyük olmaz değil mi? Küçük çantası benim Nergis küçük.
Çantanızı gelin kapıya size çantanızı getireyim. Tamam.
Şuraya taşıyayım böyle.
Hoşça kalın hanım.
Hoşçakal.
Ben de çıkayım. Başlattın mı? Hanımım. Hanımım. Gitmiş. Hemen kurtulurum bu hizmetçilikten. Artık zengin olacağım. Ah dünyama. Çabuk çanta bulmam lazım. Çanta çanta. Artık ben de zengin olacağım. Bakalım burada neler var. Aha, bunu götüreyim, çağ oynar. Çocuk oynar. Oo, burada da arabalar var. Hepsini almam lazım. Hepsini, hepsini. Artık siz benim hizmetçim olacaksınız. Oo, harika küpeler var. Acaba nasıl güzel. Ah, çok güzel bu. Çok harika. Ah, harika. Bunları da alayım ben. Ay, harika. Acaba nasıl kokuyor? Ah, biraz sıkayım bari. Tamam, bunu da alayım. Hemen bir şey de almam lazım. Bu kadar yeter. Burada bir şeyler yok. Oh, Çok güzel. Ay. Oh merhaba kızlar. Hemen bunu da alayım. Hemen bir şey. Bunları alacağım. Nasıl dolu yapıyorum falan. Harika. Bunları da alayım. Çocuk okur. Biraz ödev çalışsın. Oh, bura doldu, yeter buraya kadar. Alo, burada para da varmış. Aa, paralara bak, paralara. Demek çantasında para saklıyormuş. Bana da para vermiyormuş. Param yokmuş. Bunları da alayım. Ah, telefon. Telefon. Aa, aha. Acaba şimdi ne alsam? Acaba ne yapsam acaba?
Eşyalarım nerede benim? Eşyalarım burada mı acaba? Bu eşyaları da almamışlar. Tamam, bunu da almışlar.
Alo, çabuk kaçmam lazım. Bu ne zaman geldi? Ah, bunu da alayım. Şarj yok. Telefonda şarj yok.
Hemen polise haber verelim. Telefon. Alo? Alo? Alo?
Başla.
Polis çabuk gelin, evime hırsız girmiş. Çabuk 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 çabuk.
Geliyor.
Polisler geliyor sonunda. Ne oldu? Evime hırsız girmiş evime.
Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hayır. Ben köye gitmiştim.
Kimdi o hırsız? Bu Nergis'in önünde değil mi be? Yapamaz. Ama öldüğünde eve getirmesi gerek. O yapmış olabilir. Hemen Nergis'i bulmanız lazım bana.
Başla.
Ve fotoğrafı almak lazım. Biraz iyi versene mi? Bakayım. Bu fotoğraf burada kalabilir. Tamam. Kalsın o zaman, ben alayım bu fotoğrafı.
Başla.
Komiser lütfen eşyalarımı bulun ya. Lütfen lütfen. Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Ben onu bulup geleceğim. Oh, bir kahve yapıyorum kendime.
Başıma talih kuşu kaldı. Evet, telefon buldum kendime.
Polis.
Alo, ne yapıyorsun? Ne oldu bu komiser bey?
Duyduğuma göre... Kaçma polis. Polis kaçma.
Yardım edin.
Kıpırdama.
İmdat.
Kıpırdama. Kıpırdama.
Tamam.
Tamam. Düş önüme. Düş önüme. Hapishaneye gidiyoruz.
Hayır, ben gidemem. Ölürüm ben orada. Hayır. Benim çocuğum.
O zaman yapmadan önce düşüneceksin.
Çocuğum nerede?
Yapmadan önce düşüneceksin.
Çocuğuma gideceğim ben.
Yapmadan önce düşüneceksin.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar, size başlıkta merhaba diyememiştik. Özür dileriz. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.